Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün <coughs> Ahri oynuyoruz. Mid, Gümüş dört, Elo. Serideyiz. Ee, belki Gümüş üç olabiliriz. Bekle abi. Şimdi şunu şöyle yapalım. Feyzullah, Feyzullah, Kasis olamısın. Küfürler küfürler abi ya. Bırak, bıkmadınız küfür etmekten harbi diyorum ya. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir alalım. Bunu da alalım. Aa, alamadık be. Oğlum ben niye titriyorum lan? Ben niye heyecan yaptım şimdi lan? Anlamadım ki. Abi kaçıracağım, minyon kaçıracağım. E ya şuna. Aa, tüh. Olmadı. O, ana. Pantheon. Pantheon değişik bir oynama stili var, anlayamadım. Agresif desem değil. <coughs> Çözemedik ama bir dakika. Ne diyor? Şimdi aha güzel, onu aldık mı tamam. Şu oyun sesi abi. Neyse altı iyidir. Lan dur dur. Aa hadi hadi helal olsun. İkisini de aldık, güzel. Ah o E tutsaydı var ya güzel olurdu da olmadı abi. Gel abi gel abi gel. Yok Diana gel. Diana gelsin mi Diana? Gelsin Diana. Diana nereye gidiyor? Ana Diana kendini düşünüyormuş. Hadi. İki potu da harcıyorum arkadaşlar mecburen. Diana e niye hep küfür abi ya? Abi dur ya, ben susturayım adamları. Aynen. Dur. Sustur, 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 sustur. Susturdum adamları. Oğlum çok küfür ediyorlar abi. Böyle olmaz ki. Harbi diyorum, çok küfür ediyorlar. Sohbet penceresini de şöyle alalım. E atayım mı atmayayım mı? Manamaz. Manamaz. E atmayayım. Ahri'yi seviyorum arkadaşlar ya. Ben niye titriyorum abi lan? Oğlum ne yapıyorsun lan Ahri? Uf, İlk asırlık. Benim build falan. <laughs> Başka yapan var mı bilmiyorum ama Diana Pant'a E atsam. E at çekil. Diana al onu. Diana al onu. Diana. Diana onu al kanki. Asist gelsin bana. <laughs> Abi ne yapıyorsun? Alamayacak bence. Oğlum ben niye titriyorum la arkadaşlar? Flash attı. Geliyorum Diana. Diana girme. Asist gelmedi ki bana ya. Pant yokken kuleye biraz hasar verelim ya. Ben acayip üşümü, üşüyor muyum bilmiyorum ama titriyorum yani. Midem, vücudum böyle bir titriyor yani. Sanki böyle soğuktaymışım gibi, anlamadım. Güzel. Bir de Q tuttursak. Güzel. Q da tuttu. Kasi. Kasi sıkıntı gibi. Dur biraz sandalyemi düzelteyim. Q atalım bir. O güzel. Bir de E. Lan E olmadı. Abi lan öleceğiz. La. Kaçık. Hop. Q. Güzel güzel hasar verdik. Abi E şey oluyor. Ben bir altı bir olayım ya. Ben bir altı bir olayım. Oo güzel. Güzel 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 aldık. Güzel aldık. Hemen it. Hemen koridoru it. Hemen kuleyi aç. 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 Hemen şunlara E at. Hop. E de attım. Çok saçma E atmak biliyorum ama ne yapayım? Kuleyi açmak için yani. Şu dakika on dört olmadan altın geliyor ya, o yüzden. yüz altmış altın alsak çok güzel olur. Hadi bir tane daha güzel. Acaba bir tane daha olur mu? Uuu pant geldi. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi bir B atalım arkadaşlar. Şunu alalım. Aldık. Bir de ayakkabı da alalım aynen. Ne olur ne olmaz. Ayakkabı da alalım. Ivern me o ne diye bir arkadaş. Abi ben dur ya, ben hırkamın şeyi giyeceğim.
Hırka gibi bir şey var. Onu giyeceğim, üşüyorum ben. Titriyorum biliyor musun? Size konuşurken arkadaşlar titriyorum bak cidden. Taktiğin ismi K F C taktiği demiş. Wukong bunu söylemiş. Hadi bir ah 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 ah. Hadi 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 hadi. Abi A P yok ya, otuz üç A P ne lan? <laughs> Lan ya dur o zaman dur. Ay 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 ay. Şöyle bir E hadi. Tutmadı. Bu sefer Q'ya vermek yerine E'ye vereceğim arkadaşlar. Neden? Oğlum yavaşla Pant. Pant reis. Orada birisi mi var? Hayır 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 hayır. Abi lan. Pant bizi alıyordu. Harbi diyorum, Pant bizi alıyordu. Diana ben B'deyim kardeş. Ona göre yani dalacaksan dikkatli dal. Pant bizim canımızı bayağı bir indirdi. Diana girme. Diana girme. Diana girme. Diana girme. Diana. Öldüm be Diana. Bence değmezdi çünkü bak ilave ödül üç yüz altın aldı. Yani üç yüz artı üç yüz daha altı yüz altın aldı Pantheon. Abi saçmaydı bence ama bilmiyorum. Bazen ben de aynısını yapıyorum. Mastery oynarken kule altına giriyorum. Öldürüyorum. Bazen ölüyorum. Bazen adam öldüremeden ölüyorum. Çok saçma şeyler yapıyorum ben de bazen. Şuna bir abi ben nereye atıyorum? Büyük milyonu kaçırdık. Olur mu ya böyle bir şey? otuz altı farm ne lan? Çok kötü oynamışım ha. Acayip kötü oynamışım. E güzel. W'yu da açtık. Bir de bir Q patlatsak mı? Dur biraz daha yakınlaş. Of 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 of. Güzel vurdu ha. Bir dakika. Bir dakika şimdi. Abi. Şimdi bir Q atalım. Şöyle bir E. Şöyle bir güzel. Hasar güzel. Hasar güzel. Oo, o da güzel vurdu. O da güzel vurdu. Şimdi Q'ya taktiğin ismi K F C taktiği demiş Wukong. Hadi bir E. Uf, çok güzel vurmadım mı? Hadi oğlum bu bana çok vuruyor ya. Farmımız kırk, çok kötü. Ah, E olmadı.
Ay. Lan ne yaptım ben? Helal. Güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi de kuleyi bayağı bir itmeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Bayağı bir itmeye çalışacağım. Q seni bekleyemeyeceğim. Hadi abi hadi Q hadi Q hadi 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 hadi. Şu kuleyi bir al. yedi, altı, beş, beş, dört, üç, iki, bir. Pant doğuyor. Onların jungle Qiyana nerede acaba? Arkadan gelip öldürmesin bizi. Ha? Arkadan gelir mi ki? Bir tane daha. Ay bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. İlave ödül yüz elli altın aldı. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Bir tane daha vursaydım bari kuleye be abi be. Neyse ışınlarımız var. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Pant da itiyor. Baksana abi ya. Uf, kuleye ne biçim vuruyor lan. Abi abi. Abi yüz altmış altın almasın Pant güzel. Güzel. Şu minyona güzel. Güzel. E atayım mı buna? Atmaktan başka çarem yok çünkü. Pant nerede? Pant base attı. Pant base attıysa it abi it. İt kuleyi it. İt kuleyi. İt kuleyi abi. İt kuleyi abi. İt kuleyi abi. Qiyana bana dalar mı ki acaba? Öyle bir cesaret var mı ki? Acaba? Hadi abi hadi kuleye biraz daha vur. Biraz daha vur abi. Vur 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 vur. Oo Pant gelmiş bile. Güzel. üç yüz vurduk Pant'a Q. Güzel. Güzel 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 güzel. Şimdi o dur yavaş. Bir Q daha at. Şöyle bir at. Güzel hop. Bir de bunlar güzel. Harbi güzel oldu arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey yap. Bir tane vur. Ulti ile gireyim mi? Ya da boş ver. Kim Braum yardım istiyor. Geldim kanki. Geldim kanki. Ha, Janna'ya çağırdı Braum galiba. Arap Şükrü'ye. Geliyorum kanki. Dur. Gençler. Oğlum Pant geldi. La kardeş dal oğlum dal. Dalmazsak dalarız. Bu nasıl bir şey anlamadım ama. Ay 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 çok kötü oynadım. Çok kötü oynadım. Hadi ah be abi ya. Jinx kanki neredesin ya? Çok kötü yakaladılar beni orada.
Pant var, kaç Jinx, Pant'a ölme Jinx, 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 yapma bunu be. Sonra Pant'ı kim kastırdı, Pant'ı kastıranım ben falan filan diye sinirlenebiliyorlar bazen. Bazen küfür ediyorlar. Çok sakin dediğim bir arkadaş küfür ediyor. Ummadık taş baş yarıyor işte arkadaşlar. Ben bir pant kastı diyeyim de. Pant kastı arkadaşlar. Bilginize. Bilginize diyeyim de. Ahri ne yaptın sen falan.
Çok çekici.
Bir Lion Re alsak aslında güzel olur. Adamlar ejder yapıyor. Tek başıma oraya gidemem. Tek başıma oraya gidersem çok saçma bir skor vermiş olurum adamlara. O yüzden bu kuleyi itelim biraz. Ama onlar da geliyor galiba. Şu kuleyi alsak çok güzel olur. Hadi abi yüz on, yüz on, yüz on bir tane daha. Galiba alacağız kuleyi. Ultimiz de yok. Riskli bölgedeyiz. Pant Wukong'a dalıyor. Aslında güzel. Wukong ölmüş olabilir ama kule de bizde, tamam. Güzel beyler. Bravo Wukong. Bravo. Ah be, olmadı. Şimdi şuraya bir ward atalım. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir. Şöyle. Bu maç arkadaşlar acayip iğrenç farm yaptım. Şimdi F P S otuz yedi otuz sekiz ya. Arkadaşlar F P S küçük, düşük olunca benim oynama isteğim olmuyor. Bu yüzden de farm yapamıyorum. Ben de böyle bir insanım. Yani öyle oluyor arkadaşlar. F P S düşünce abi ben kötü farm yapıyorum. Öyle. Kasya'ya gideyim mi? Işınlarımız da yok ama. Oo, Pant gidiyor Kasya'ya. Dur. Şöyle bir E atsak. Ay. Lan Emrullah ben senin <laughs> Abi iğrenç bir E attım. Wukong soru işareti diyor, haklı adam. İğrenç bir E attım orada. Adam ne dese haklı yani. Abi rezalet oynadım. Rezalet. Rezalet oynadım orada. Abi ben bana ne oldu lan? İğrenç oynuyorum. Q tutturamadım, E tutturamadım. Rezalet oynadım orada. Hem Panta hem Kassi'ye.
Yani kendimi tanıyamıyorum yani. Öyle söyleyeyim. Oo, oğlum çok güzel yaptık ha arkadaşlar. <laughs> Tam bana zıplarken yaptım ya, bayağı bir şekil hareketti, ben beğendim. Harbi ben beğendim. Jinx'e helal olsun. Jinx inşallah bu videoyu izler sonuna kadar. <clears throat> İnşallah izlerler. Ne diyeyim? Abi. Pantheon yok. Jinx, Braum, Pantheon yok abi. Pantheon yok abi. O mana nasıl, ne, ne ara bitiyor mana? Ben base mi atsam? Abi, üçünü de alamayacağız. <laughs> Çok kötü oynadık ya. Bu maç çok kötü oynadık. Bana geliyorlar. Kaç. Kaçmadan önce şöyle bir Q at da. Bir de şu E'yi at. Sonra kaç diyeceğim de kötü bir yer B atmak için. Beyler ben B atıyorum. Şunu bir alırsak iyi olur. Helal olsun Wukong. Diana. Al bunu kardeş. sekiz yüz kırk beş, kırk iki, kırk sekiz, dokuz, elli. Tamam.
Ne istediklerini biliyorum.
Şimdi şöyle bir şey yap. <clears throat> Pantheon Wukong'u aldı. Qiyana Diana'yı aldı. Pantheon Wukong, Qiyana Diana. Qiyana Diana şey oldu, kafiye oldu. Qiyana Diana, Qiyana Diana. iki yüz dört A P bence güzel, yeterli. <clears throat> Ulti atayım mı? Yok. Saklayayım. Gerek yok. Aynen öyle. Cassie'ye bir E atsam. Oo, Cassie'ye tuttu. Güzel. Güzel güzel güzel. Cassie'ye tuttu. Oğlum Qiyana'yı ne vurduk lan? Aslında var ya, alabiliriz ha. Ah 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 ah. Jinx'le ikimiz aslında alırız. Gel Jinx. Gel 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 Jinx gel gel Jinx gel. W güzel. Pant geliyor, kaç. Jinx kaç. Jinx kaç. Jinx kaç. Jinx kaç. Jinx. O kim? Diana. Diana girme. Oğlum skillim yok lan, bekliyorum Mesut. Oo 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 oo. Helal olsun. Oğlum ben var ya.
Ay kaç kaç. Lan kaç oğlum kaç. Jinx ne yaptın oğlum? Jinx al onu reis. Ah be dur. Blue'ları o da yok. Şunu alayım bari, ne yapayım. O da yok. Çok riskli bir canla şu an geziyoruz. Bari bunu alayım. Ama alamayacağım, o beni keser. Mi? Aynen o <laughs> beni keser, ölürüz şimdi. Hiç gerek yok. Şunu bir almaya çalış. Şimdi bota git abi. yedi yüz elli altın lazım arkadaşlar. Diana geliyorsun da reis. Benim şunu almam lazım. yüz kırk altın gerekiyormuş Diana reis. Helal olsun. Biraz daha. Ah ah ah. Oğlum ben bugün iğrenç oynuyorum Ahri ya. İğrenç oynuyorum bugün arkadaşlar. Geliyorum. Sabredin, sabredin. Ahri B'de, Ahri B'de, Ahri B'de, Ahri B'de geliyor. Şimdi arkadaşlar Luden mi alayım, Rabadon mu alayım, Rabadon alayım. Luden mana, manaya gerek yok çünkü bin üç yüz var. Aynen. Geliyorum. Ahri canlı, Ahri canlı arkadaşlar. Geliyorum. <clears throat> Ahri geliyor, Ahri geliyor, Ahri geliyor, Ahri geliyor. Oo, oğlum Kassi ne vurdu lan? Harbi diyor. Çok tevafuk oldu. Ben iki veya üç maç önce Kassi banlamıştım. Ah o Q tutsaydı. Tam ben Kassi banladım ya. Tam ben Kassi banladım. Ne oldu orada? Oo. Kassi ortalarına girdi. Braum yok etti. Katliam. Şuraya gidip oyunu bitireyim. on beş saniye. Şuraya gidip oyunu bitireyim. Oyunu bitireyim. Hadi. Hadi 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 hadi. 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 Hedefini belirledi. Hadi helal olsun. Şimdi hop diye gelirler galiba diyeceğim. Aynen öyle oldu. Ah tutmadı. Bari şu kule. Oğlum Twitch ne yapıyorsun reis? iki son. Olmadı.
Ay abi Pantheon çok vuruyor lan. Çok vurmuyor aslında da. Ah yakalandık la. Yakalandık yakalandık yakalandık. Güzel, Pantheon'a attık, ayartıldı. Hadi al onu, hadi al onu. Beyler alın onu. Helal olsun. Benim canım az. Ben buraya geliyorum. Kaçın beyler, girmeyin. Girme abi, girme girme. Girme abi Diana, girme abi. O ne lan? Ona, o ne vurdu? Diana yeteneği değişmiş. Kefaret vurur gibi bir şey oldu orada. Sanki birisi kefaret şey yaptı. Gezgin alayım mı? Aynen gezgin alayım. Neden gezgin aldım? Arkadaşlar ben şunu almam gerekiyor normalde. Siz bunu alın. Benim gibi yapmayın. Şu an otuz sekiz yirmi yedi ya. Biraz skora güvendim. <coughs> Oğlum ben hala titriyorum lan. <coughs> Şimdi şu kuleyi de alalım arkadaşlar. Maçı ve bitirelim. mister Akdeniz. Geliyorum.
Korkak alıştırma.
Geliyorum. Ah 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 ah. Şöyle bir açgözlülük yapacağım. Şöyle bir açgözlülük yapacağım. Çok açgözlülük yaptım. Kule altı girmeyin beyler. Kule altı girmeyin. Beyler kule altı. Wukong gitti la. Oğlum kule altı girmeyin beyler. Kule altı girmeyin beyler. Minyon dalgası geliyor. Bekle abi. Dalgayı bekle. Dalgayı bekle. Helal olsun. Al kuleyi. Al kuleyi, al kuleyi, al kuleyi, al kuleyi, al kuleyi, al kuleyi. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al. Dur ben bir şey yapayım. Bu maçın videosunu konuşmam eşliğinde izlemek için Emrah Kürepal YouTube kanalına bakabilirsiniz. Bir aksilik çıkmazsa otuz dakika lan dakikaya falan atabilirim. Yani çıkmaz otuz dakikaya atabilirim. Tamam, yazdık mesajımızı. Şimdi ben bu mesajı atınca adamlara güç gelmiş olabilir. Yani şöyle bir güç. Aha, galiba geldi. Ahri fokuslar başladı o zaman ha.
Ay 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 ay. Uuu, abi Kassi çok vuruyor. Benim hatam, şımardım. Nasıl şımardım? Gezgin alarak. Teslim oldu. beş teslim. Vay be. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.